Merhaba arkadaşlar, ben Esma Hoca. on birinci sınıf Edebiyat ikinci ünite hikaye konusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hikaye ünitesiyle karşınızdayım. Bugün hikayeyi on birinci sınıfta bitireceğiz ve hızlıca yazılı videomuzu çekip sizi sınava hazırlayacağız arkadaşlar. Hızlıca başlayalım. Birinci e, kağıdımızda biz öncelikle hikayeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Hikayede e, önce hikayenin tanımını beraber yapacağız. Daha sonra ise e, yapı unsurlarını inceleyip e, hikaye konusunu bitirip Cumhuriyet döneminde hikaye nasıl yazılmış, e, özellikleri neler, bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi hikaye dediğimiz şey, biz hikaye dendiğinde işte e, hikayenin eş anlamlısının öykü olduğunu biliyoruz ve hikaye arkadaşlar yaşanmış ya da yaşanabilir olay veya durumların işte kişi, yer, zaman, mekana bağlı olarak anlatıldığı e, ve okuyucuda en önemlisi heyecan ve zevk uyandıracak şekilde anlatıldığı kısa edebi türlere biz hikaye diyoruz arkadaşlar. Bunu hemen yazalım söylediğimi. Hatta şöyle rengimi değiştireyim. Ne diyelim? Yaşanmış Yaşanmış ya da yaşanabilir, yaşanabilir olay veya durumların, olay veya durumların kişi, yer ve zamana bağlı olarak okuyucuda, şöyle rengimi değiştirmek istiyorum çünkü önemli, heyecan ve zevk uyandıracak şekilde anlatıldığı kısa edebi türdür. Hep şunu söylerim, yani kısa edebi tür, sen romanla hikayeyi yan yana getirdiğinde sen romanın hacminin daha büyük olduğunu ama hikayenin daha ince bir kitapta olduğunu bile bilsen sen e, birçok şeyi oturtabilirsin. E, kısa, o zaman bu ince kitapta dersin ki işte kişileri ayrıntılarına girilmemiştir, olayı ayrıntılı anlatılmamıştır. Ama roman nasıldır? Bir sürü kişi, bir sürü onların iç dünyalarına girilir, işte olaylar fazla, değil mi? Mekan fazla. Ama hikayede arkadaşlar daha e, küçük, daha e, kapsamlı olmayacak şekilde anlatılan öykülere biz işte yani öykü hikaye diyoruz arkadaşlar.
Ve e, bunların yapı unsurları var arkadaşlar. Şimdi olay, e, olay, kişi, yer, zaman dediğimiz yapı unsurları var. Biz bunları e, ne diyoruz arkadaşlar? Yapı unsurları adını yapı unsurları adını veriyoruz. Yani sana sorulduğunda işte hikayenin yapı unsuru nedir ya da ne diyebilir işte? Ee, hikayenin yapı unsurları nedir? Olayı anlatabilir, anlatan kişi, yer, zaman. Biz aslında bunları e, dokuzuncu sınıf konumuz e, dokuzuncu sınıfta da ayrıntılı bir şekilde anlattık. Dileyenler gidip oradan da izleyebilirler arkadaşlar. Ee, sen hikayenin yapı unsurları dendiğinde olay, kişi, yer, zaman diyeceksin. Bu dördünü unutma. Yani dört tane e, maddesi var. Soruda gelirse bu şekilde yapacaksın. Geçtiğim diğer sayfama arkadaşlar. Şimdi hikayede e, genellikle cümleler e, nasıl kullanılır? Kısa cümleler kullanılır arkadaşlar. Kısa cümleler. Ve hikayeleri biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Ee, işte olay hikayesi ve durum hikayesi olmak üzere ikiye ayırdığımızı söylemiştik. Olay hikayesi arkadaşlar temsilcisi, dünya edebiyatındaki temsilcisi Guy de, hani Guy de Mo, Maupassant diyoruz ama yazılışı Maupassant. Ve durum hikayesinde de biz Anton Çehov'u söylüyoruz arkadaşlar. Çehov tarzı hikayede diyoruz buna. Evet, buna e, Maupassant tarzı, buna da Çehov tarzı hikaye diyoruz ve aklımızda nasıl kalmalı? İşte biz Mopa, e, Maupassant'la Çehov'u sürekli karıştırıyoruz hocam. Durum hikayesi miydi, olay hikayesi miydi? Nasıl? Benim bir kodlamam var şu şekilde. Şimdi Çehov'un beş harfli olduğunu söyle- söylemiştik. Yine durumda nedir? beş harflidir. Ama olay e, yani olay bir olay var ve uzun bir olay. Yani ismi de e, kişinin ismi de uzun diye aklınızda tutabilirsiniz. Zaten Çehov bildikten sonra beş beş, e, geriye de olay hikayesinde Maupassant kalıyor. Bu şekilde de ne yapılabilir? E, akılda tutulabilir. Ve olay hikayesinde bizim e, bahsettiğimiz şeyler vardı arkadaşlar. Yani temeli bir olaya dayanırdı ve olay hikayesinde kahramanların ve çevrenin tasvirine önem verilirdi. Okuyucuya merak ve heyecan duygusu e, uyandırılırdı ve sürpriz bir sonla biterdi hikaye. Ama durum hikayesi öyle değildi. Durum hikayesinde e, serim düğüm çözümü bulunmazdı. Okuyucunun merak duygusuna seslenilmezdi, değil mi? E, yani herhangi bir şey yoktu. E, durum ağırlıklıydı. Bir yazar e, hikayede anlatırken işte bir kişi geliyordu, sahil kenarında oturuyordu demiştik. Hani oturuyor, gökyüzüne bakıyor, semaya bakıyor, kuşlara bakıyor derken e, ne oldu? Hikaye bitti. Yani e, ne oldu dedirtiyordu yani bize. Sonuç neydi? E, anlatılmak istenen neydi gibi böyle bir boşluğa düştüğümüz hikayelere biz durum hikayesi diyorduk. Ve sanki hikayede bir bitmemişlik duygusu vardı. Yani bu önemliydi bizim için. Bitmemişlik duygusu. Bitmemişlik duygusu hakimdi. Ama olay hikayesinde sürpriz bir sonla biterdi. Sürpriz bir sonla biterdi demiştik. Yani merak ögesi canlı tutulurdu. Değil mi? Ee, ve bir olay ağırlıklıydı. Beklenmedik bir sonla biterdi olay hikayesi. Durum hikayesi ise bitmemişlik duygusu uyandıracak şekilde e, biterdi arkadaşlar. Bu şekilde biz bunları aslında ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık. Sanki cümlelerinin kısa olduğunu, bu da bunun bir özelliği, yani sınavlarda soru olarak geldiğinde karşınıza boşluk doldurmada ya da herhangi bir şeyde gelebilir. Sen de e, videonun altındaki link kısmından bu elim hazırlamış olduğum e, P D F'lere ulaşabilirsin. Benim söylediklerimi ya da yazmadıklarımı, ben hani daha önceki videolarda anlattım diye artık değinmiyorum, yazmıyorum. Sen onları yine de yazabilirsin tabii ki. Şimdi geçiyorum önemli yerlere bahsedeyim senin için. E, hikaye türünün ilk örneğini biz Boccaccio'dan e, söylemiştik. Neydi bizim ilk hikaye türümüz? Decameron adlı eserdi. Decameron adlı eserdi. Dünyada yazılan ilk hikaye örneği Boccaccio'nun yazdığı Decameron adlı eserdi demiştik. Peki ilk yerli hikayemiz neydi bizim? Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayat adlı eseri bizim ilk yerli hikayemizdi arkadaşlar. Letaifi Rivayat adlı Letaifi Rivayet adlı eseri bizim e, ilk yerli hikayemizde. Peki Batı tekniğine uygun ilk hikayemiz neydi bizim? E, Sami Paşazade Sezai'nin yazdığı Küçük Şeyler'di arkadaşlar.
Küçük Şeyler adlı hikayede bizim Batı tekniğine uygun ilk hikaye örneğimizde. Yani senin bak bakın şu sayfadan kaç soru gelir bilemiyorum. Yani mutlaka hepinize hani e, tabii ki her e, benim anlattığımdan ho- hocalarınız soracak e, diye bir şey yok tabii ki. Ama e, sorabilecek şeyler bunlar. Yani ben sınav hazırlasam kendi sınıflarımı bu şekilde hazırlıyorum. Ee, yine anlattığım şeyler de bunlar oluyor. İşte hi- hikaye türünün ilk örneğinin Boccaccio'nun yazdığı Decameron. İlk yerli hikayemiz olan Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayet, e, Rivayat. Batı tekniğine uygun ilk hikayemiz de Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyleri diyoruz arkadaşlar. Geçtiğim diğer sayfama. Şimdi artık ben hikayeyi genel olarak bitirdim ve Cumhuriyet dönemi hikayeye geçtim. Ama yirmi üç ve kırk arası dönemi anlatacağım, unutmayın. Daha sonra da kırk ve altmış arası hikayeyi anlatacağım ve bu videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Hızlıca devam ediyorum. Şimdi de bana demiş ki Cumhuriyet'in ilk yıllarında daha çok gözlemci gerçekçiliğe dayalı hikayeler yazılmıştır. Gözlemci gerçekçiliğe dayanan hikayeler, unutmayın arkadaşlar. Ve bu dönemde sanatçılar iki çeşit konu ele almışlardır. Toplumsal konular ve bireyin iç dünyasını esas alan konular diyoruz arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet döneminin, yani bu bin dokuz yüz, e, pardon yirmi üç ve e, işte kırk arası dönemde arkadaşlar milli edebiyat sanatçıları hala eserler vermeye devam ediyorlar bu dönemde. Yani milli e, konulu eserler yazılmaya devam ediliyor ve Cumhuriyet'in işte ilk yıllarında daha çok gözlemci gerçekçiliğe dayalı hikayeler yazılıyor, tamam. Ama bu dönemde bazı sanatçılar hikayelerinde işte toplumsal konuları, Cumhuriyet devrimlerini, yeri, yeni kurum ve değerleri ele alırken bazıları da bireyin e, iç dünyasını esas alan hikayeler yazdı diyoruz. Bu yıllarda özellikle Reşat Nuri Güntekin'in Leyla ile Mecnun hikayeleri, ee, ne, yine ne diyebiliriz? Ercüment Ekrem Talu'nun e, Tevarih'ten Sahura hikayeleri, yine Sabahattin Ali'nin Ses, Kamyon, e, Sa- e, Sait Faik özellikle hikaye yazarlarımızdan biliyorsunuz, e, Son Kuşlar, Lüzumsuz Adam adlı eserleri yine bu dönemde yazılan bizim hikaye örneklerimizden diyoruz arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde yazılan hikaye örneği diyoruz. Bu, sen bu dönemde e, iki çeşit konu ele alındığını, bireyin iç dünyasını esas alan ve toplumsal konuların anlatıldığı iki çeşit konunun olduğunu bilmelisin. Yine dediğimiz gibi Cumhuriyet döneminin, yani bu dönemde artık milli sanatçılar e, hala Ne yapıyor? Eserler vermeye devam ediyor ederken bir yandan da bu tür konular işlenmeye başlanıyor artık. Bireyin iç dünyasını esas alan konular işlenmeye başlıyor diyoruz. Geçtim Cumhuriyet döneminde hikayede bin dokuz yüz kırk ve altmış yılları arasında arkadaşlar. Şimdi bu dönemde etkili olan hikaye anlayışlarına değineceğim. Ee, ama şöyle bir şey, yani Cumhuriyet döneminde bu bin dokuz yüz kırk ve altmış yılları arasında bireyin iç dünyasını esas alan, işte toplumcu gerçekçi, modernist, milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler yazılmış. Özellikle işte Ahmet Hamdi Tanpınar, e, Tarık Buğra, bireyin iç dünyasını esas alan hikayeler yazarken Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, değil mi? Samim Kocagöz, Fakir Baykurt, Haldun Taner e, gibi yazarlar da toplumcu gerçekçi yazıyorlar yine hikayelerinde. Köy ve köylünün sorunlarını, toprak kavgalarını ve köyden kente göç gibi sorunları ele alıyorlar arkadaşlar. Yani bireyin iç dünyasını esas alan eserlerde e, bu e, toplumcu gerçekçi yazarlar bu şekilde e, yazıyorlar. Ne diyebiliriz mesela? Şimdi bunu söylediklerimi yazalım. Toplumcu gerçekçi yazarlar. İşte köy ve köylünün sorunları. Köy ve köylünün sorunları, işte toprak kavgaları, köyden kente göç. Hatta bu e, şöyle yazayım. Toprak kavgaları, köyden kente. Arkadaşlar bu dönemde yazılan bu şeyler bana hep e, Kemal Sunal'ın filmlerini hatırlatıyor açıkçası. Çünkü o zaman da işte eserlerde nasıl işleniyorsa e, film filmlerde de bunlar e, işleniyor yani. Şimdi şu şekilde mesela e, dün ülkemizi e, ilgilendiren konularda hem filmlerde işte edebiyat eserlerinde yani bir ortaklaşa konu tema ele alınırken yine bu dönemde toplumcu gerçekçi hikayeler yazılırken filmlerde de yine toplumcu gerçekçi anlayışla çekilen hikayeler, köylü köylünün sorunları, o köy filmleri, işte toprak kavgaları değil mi? Köyden kente göç gibi e, Kemal Sunal'ın o hep filmleri gelir. O bize anlatmaya çalıştığı, bize verdiği mesajlar o filmlerde. Hem de bizi e, güldürürken düşündüren o filmleri gelir benim aklıma hep. Ee, o, o hatta bizim içimizden yazdığı için, yani bunlar bizim sorunlarımız olduğu için zaten bu kadar sahiplenip onu sevdiğimizi düşünüyorum. Yine devam edelim konumuza arkadaşlar. Ee, bireyin iç dünyasına esas alan e, hikayeler yazılmıştır dedik. Yine işte Nezihe Meriç, Yusuf Atılgan, Ferit Edgü modernist çizgide hikayeler vermişler. Hatta şu şekilde de yazalım. Ferit Edgü. Yine bunların ayrıntılarına gireceğiz arkadaşlar. Ne dedik? Ferit Edgü, Yusuf Atılgan, Nezihe Meriç önemli. Nezihe Meriç gibi yazarlar modernist hikayeler yazan e, sanatçılarımızdı. Yine milli ve dini duyarlılıkta hikayeler veren yazarlarımız da vardı. Sevinç Çokum gibi mesela. Onu da yazalım. Sevinç Çokum gibi e, yazarlarımız da milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler bu dönemde yazmışlar arkadaşlar. Evet, toplumcu gerçekçi hikayede benim bilmem gereken e, bilmem gerekenler şunlar arkadaşlar. Köy ve köylünün sorunları anlatılmıştır. Zaten bahsettik. Köy ve köylünün sorunları. A köylü işçi patron çatışmaları işlenmiştir. A köylü ve işçi patron çatışmaları işlendi. Köyden kente göçün açtığı sorunlar işlenmiştir ve işçilerin, küçük memurların yaşam mücadelesi anlatılmıştır diyelim. İşçilerin, küçük memurların yaşam mücadelesi anlatılmıştır diyoruz. Yine e, toplumcu gerçekçi yazarlarda yani e, buna bir sosyal realizm de denir. Yani toplumcu gerçekçi yazarlara sosyal realizm de denir bir bakıma arkadaşlar. Yani toplumu olduğu gibi gerçekçi bir şekilde anlatmaya sosyal realizm de denir. Toplumcu dünya görüşü üzerine temellendirilmiş bir edebiyat akımı aynı zamanda toplumcu gerçekçilik ve bu akım toplumu toplan top, e, sos, pardon, sosyal sınıflar arasında gerçekleşen çatışma alanı olarak değerlendirir. Yani amacı söz konusu bu sınıfsal çatışmayı ve bu çatışmanın toplumda yol açtığı etkileri ve sorunları yansıtmanın yanında işte bu sorunları toplumcu çizgide çözüm yolunda göstermektir arkadaşlar. Bir şekilde de e, aslında bunları işlerken bir yol gösterme e, de eserlerin, eserlere hakim diyoruz. Yine toplumcu gerçekçi yazarlardan işte Sabahattin Ali, e, ne diyelim Sab, e, Sadri Ertem gibi yazarlarımız var. Burada da ben ne yazmışım? Nazım Hikmet, Kemal Tahir, Orhan Kemal, Samim Kocagöz, Fakir Baykurt, yine Sabahattin Ali diyorum, Kemal Tahir, Orhan Kemal gibi, e, Kemal Bilbaşar, Samim Kocagöz dedik. E, bu gibi yazarlar yine toplumcu gerçekçi hikaye yazan yazarlarımızdan diyoruz arkadaşlar. Gel, geçtim modernist hikayeye. Arkadaşlar modernist hikaye e, gerçekçilik karşısında kuşkucu ve tedirgin olan, iç dünyasına çekilen, yabancılaşan, toplumla çatışan, karamsar, zayıf bireyleri ele alır. Modernist hikayede unutma. Soruda sana gelir işte karamsar insanı, zayıf, toplumla çatışan, yabancılaşan, iç dünyasına çekilen insanın anlatıldığı hikayelere modernist hikaye anlayışla yazılan hikayeler diyoruz. Yine Kronolojik zamanda geriye dönüşlerde gelen, geleneksel anlatımdan uzaklaşılmıştır. Bunu unutma. Geleneksel anlatımdan uzaklaşmışlar ve olay örgüsü ve mekan geri planda kalmıştır. Modernist hikayelerde yine önemli bir e, özellik arkadaşlar. Bilinç akışı, iç çözümleme ve iç monolog teknikleri kullanılmıştır diyoruz. Yani modernizme esas alan eserlerde arkadaşlar dil ve anlatımda geleneksel tekniklerin dışına çıkılarak artık bilinç akışı, iç konuşma, yani geleneksellikten çıkış, modernist hikaye, yani adından da hatırlayabiliriz tabii ki. İşte geriye dönüş gibi anlatım tekniklerine yer verilmiş. Klasik eserlerde temel alınan işte olay, karakter, çevre unsurları önemsizleştirilmiş. Simge, imge, bakış açısı, ironi arkadaşlar özellikle çağrışım önem kazanmış. Ve bu anlayışla yazılan eserlerde insanlar duygu ve düşünceleriyle karmaşık ve çok yönlü bir varlık olarak e, insanı görüyorlar arkadaşlar modernist hikaye yazan sanatçılarımız. Yine temsilcileri olarak Nezihe Meriç, Yusuf Atılgan, Ferit Edgü gibi yazarlarımız e, bu e, modernist hikaye yazan sanatçılarımızdan arkadaşlar. Ee, özellikle mesela Yusuf Atılgan, Ferit Edgü e, bu sorularda karşınıza çıkabilir. Adalet Ağaoğlu, Orhan Pamuk yine e, işte ne diyebiliriz, Bilge Karasu gibi yazarlarımız modernist hikaye yazan yazarlarımızdandır. Geçtim diğer konuma. Şimdi milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeye geldim arkadaşlar. Türkçülük ve İslamcılık akımlarından etkilenmişlerdir. Bunu asla unutma. Şimdi milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayede sana hangi e, akımlardan etkilendiği sorulabilir. Milli bir bilinç oluşturmaya çalışılmıştır. Yani bunu e, zaten adından da e, anlayabiliriz. Neden milli ve dini duyarlılıklı eserler yazar sanatçılar? Milli bir bilinç oluşturmak için. Milli mücadele, Doğu-Batı çatışması gibi konular işlenmiştir. İşlenen konular da yine bizim için önemlidir. Temsilcileri olarak Aka Gündüz, Sevinç Çokum, Mustafa Necati Sepetçioğlu gibi e, sanatçıları söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve geçtim bireyin iç dünyasını yansıtan hikayeye. Bireyin iç dünyasını yansıtan hikayede yine bahsetmiştik. İşte e, kişilerin iç dünyası tüm gerçekçiliğiyle yansıtılmıştır. E, bu önemlidir. Tüm gerçekçiliğiyle yansıtılmıştır. Yine bireyin bunalım, sıkıntı, yabancılaşma. Şöyle kalemimi değiştireyim arkadaşlar. Bireyin e, bunalım, sıkıntı, yabancılaşma ve yalnızlıkları ele alınır. İnsanın topluma yabancılaşmasının nedeninin sosyoekonomik unsurlara, e, unsurlarda değil, bireyin iç dünyasında aramışlardır arkadaşlar. E, bu anlayışla yazılan hikayelerde yine e, en önemli kişilerden de ne söyleyebiliriz? Bireyin iç dünyasını yazanlardan Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra e, diyebiliriz. Hatta şöyle Ahmet Hamdi Tanpınar ve Tarık Buğra gibi yazarlarımız bireyin iç dünyasını yansıtan e, hikayelerde e, öne çıkmış isimlerdir arkadaşlar. Şimdi geldim size bir sanatçıyı tanıtmaya. Çok sevdiğim, e, okumaktan çok zevk aldığım bu sanatçıyı size tanıtmaya arkadaşlar. Hepinizin de belki bildiğiniz e, ya da ilk defa gördüğünüz, bilemiyorum. Sabahattin Ali. Arkadaşlar hikayelerini, romanlarını okurken zevk aldığım, böyle bizi alıp götüren o sadeliği, yalın diliyle anlatan yazarlarımızdan Sabahattin Ali. Ve onu size tanıtmaktan şimdi burada zevk duyacağım açıkçası. Şu şekilde de tarihini yazalım. bin dokuz yüz yedi ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında yaşamış yazarımız. Peki ne, neler olmuş hayatında? Hatta sizin dinlediğiniz o birçok şarkının sözleri, şiir olarak Sabahattin Ali'nin şiirleri arkadaşlar. Şöyle bir inceleyip Google'dan baktığınızda Sabahattin Ali'nin bestelenmiş şiirlerini göreceksiniz. Çoğunu biliyorsunuz. Hatta neredeyse hepsini bilirsiniz. Yine Sabahattin Ali'nin işte doğumu, öğretmen olması, öğretmen okulunda yetişmesi, İşte ilkokul öğretmenliği yaptıktan sonra Almanya'ya gönderilmesi falan, aslında bunlardan değil de daha çok işte bizi ilgilen tarafın, taraflarından bahsedeceğim size. Yine merak edenler orada e, hayatında araştırabilirler arkadaşlar. Sabahattin Ali arkadaşlar Cumhuriyet döneminin başlarında toplumcu gerçekçi anlayışlı hikaye yazıyor, roman yazıyor, işte şiir yazıyor. E, olay hikayesinin geleneğini kendine özgü farklı bir tarzla sürdürüyor. Ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında da edebiyatta görülen işte bu köye ve köylü yaşamına, sorunlarına yöneliyor Sabahattin Ali. Bu da eserlerinde o kadar güzel bir şekilde işliyor ki o sade diliyle e, yani birçok kişi tarafından sevilen bir e, yazar oluyor kendisi. Yine hikaye ve romanlarında halk dilini ve folklor ögelerini başarılı kullanıyor. Bunu işte kaynaştırıyor o hikayelerine ve canlı akıcı bir üslup sergiliyor. Yine bunları bu şekilde yazıp eserlerinden de önemli olan sınavlarda çıkabilecek olanları yazacağım. Sizi ilgilendiren kısmıyla. Şimdi ilkten ne diyebiliriz? İşte Cumhuriyet döneminin başlarında Yani evet, Cumhuriyet döneminin başlarında toplumcu gerçekler, gerçekçi anlayışla hikaye, roman, şiir türünde eserler vermiş diyoruz. Şöyle kalemimi değiştireyim. Ee, ve daha sonra Cumhuriyet'in ilk yıllarında, öyle diyelim, Cumhuriyet'in ilk yıllarında, Cumhuriyet'in yine ilk yıllarında edebiyatta görülen köye ve köylü yaşamını. Yine sade ve anlaşılır bir şekilde eserlerini yazmıştır. <clears throat> Yine arkadaşlar işte e, hikaye ve romanlarında halk dilini ve folklor ögelerini başarılı kullanmıştır. E, halk dilini de şu şekilde parantez içinde belirtelim. Şimdi yazalım hikayelerini arkadaşlar. İşte Değirmen, Kağnı, Ses, Ses, yine Sırça Köşk gibi bunlar hikayeleri. Yine romanları da iş, İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna, Kuyucaklı Yusuf romanları da yazalım. Hani söyleyerek geçmeyeyim. Şeytan yine Sabahattin Ali'nin e, romanlarıdır arkadaşlar. Yine hepsini okuyabileceğiniz, okurken e, sıkılmayacağınız eserler olduğunu size söyleyebilirim. E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bir hatam olduysa e, affola. E, yorum yaparak beğen ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Anlatmamı istediğiniz, üzerinde daha fazla durmamı istediğiniz konular varsa da bunları belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum ve videonun altındaki e, P D F'den hazırlamış olduğum bu kağıtlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar boş bir şekilde. Benimle birlikte videoyu izlerken doldurabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.